Dağ başını duman almış, gümüş dere durmaz akar. Güneş ufuktan şimdi doğar, yürüyelim arkadaşlar. Lay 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 lay. Sesimizi yer gök dinlesin, sert adımlarla her yer inlesin. Sesimizi yer gök dinlesin, sert adımlarla her yer inlesin, inlesin.
Vatan toprağımızda yirmi sekiz yıldır devam eden terör belası yüzünden daha bir şehit haberinin üzüntüsünü atlatamadan diğer bir şehit haberinin yüreğimize kar olup düştüğü, bir yaşındaki Melisa'nın, üç yaşındaki Süleyman'ın, on bir yaşındaki Sevgi'nin ve beş vatandaşımızın şehit edildiği, altmış vatandaşımızın yaralandığı acı dolu bayram günleri geçirdik. Bugün burada tüm kimliklerimizden arınarak Türk bayraklarımız ile lanet terör örgütü ve destekçilerinin emellerine ulaşamayacaklarını bir kez daha vurgulamak için omuz omuza verdik. Terörist terör örgütü Şemdinli kırsalında teröristleri kucak açanlar bilmelidirler ki yüz yıl öncesinde kardeşlik, birlik ve beraberlikle Kurtuluş Savaşları'yla bu zamana kadar gelen Türkiye Cumhuriyeti yine din, dil, ırk ayrımı yapmadan kardeşçe ilelebet yaşamaya devam edecektir. Hızla ayrıştırılmaya çalışıldığımız şu günlerde teröre sadece askeri tedbirlerle değil, insani tepkilerle de darbe vurulmalıdır. Birleşme, kardeşlik duyguları bu gibi organizasyonlar önderliğinde yeniden tesis edilmeli, milli birlik ve beraberliğimiz resmedilmelidir.
İnanıyoruz ki birlikteliklerimiz ülkemizi bölmeye hedefleyenlere yumruk olup inecektir. Değerli kardeşlerim, dostlarım, abilerim, ablalarım, iyi ki buradasınız. Biriz, beraberiz, birlikteyiz, kardeşiz.
Bu ülkenin yüreğini bir daha böyle afatlarla yakma ya Rabbi. Bu ülkenin yüreğini böyle afatlarla ya Rabbi yakma ya Rabbi. Bu ülkenin yüreğini, İslam topraklarının yüreğini yakmaya çalışanları kahhar sıfatınla kahreyle ya Rabbi. Sübhane Rabbike Rabbil İzzeti amma yasifun. Eyle, ıslah eylemezsen kahhar sıfatınla kahreyle ya Rabbi. Ya ilahe ya Rabbi. Biliyoruz
Sesimizi yer gök su dinlesin, sert adımlarla her yer inlesin, inlesin.